Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere PowerPoint'te otomatik tarih, otomatik işlemlerle ilgili olarak e, tarih, saat ve slide numarasını nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. E, biliyorsunuz bununla ilgili olarak benzer bir konuda alt bilgi ve üst bilgi de anlatmıştık. Yine aynı metotlarla benzer bir şekilde yapacağız. Bu sefer alt bilgi ve üst bilgiye bu bilgileri eklemeyeceğiz. Normal slide içerisine nasıl ekleyeceğimizi göreceğiz. Arasındaki fark bu. E, benzer olduğu için kafanız karışmasın. Ee, örneğin burada herhangi bir yerine bu bilgileri eklemek için ekleme menüsüne giriyoruz. Ondan sonra tarih ve saat sekmesine tıkladığımızda zaten biçimi soruyor bize. Belli biçim, burada size uygun olan biçimi seçtikten sonra tamama tıklıyoruz ve burada tarih ve saat eklemiş olduk. Bu normal yazımla farkı şudur. Ee, bu tarih ve saat e, gün geçtikçe her gün kendi tarihine göre güncellenir. Yani normal bir yazımdan ne farkı var? O her gün günün tarihine göre otomatik güncelleniyor. Diğer eklemek istediğimiz buradaki belirteceğimiz ve videoyu da zaten çok fazla uzatmayacağım. Slide numarası. Slide numarası buradaki nesneden slide numarasını eklediğimiz zaman e, ekleme menüsünün içerisinden slide numarasının otomatikman eklenmiş oluyor. Bunda normal bir yazım değil, dikkat edin. Yani buradaki iki yazımı ile buradaki iki yazımı aynı değil. Mesela bunu kopyaladım. Üçüncü slayta gidip yapıştıracağım. Denemek için. Yapıştırdığım zaman otomatikman üç oldu. Sebebi buradaki e, e, bu nesnenin otomatikman slide numarasından e, bilgi aktarmasıyla alakalı. Normal üç yazımıyla farklı. Yani sizde böyle değişken bir şekilde her slide numarasında kullandığınız şeyler varsa e, slide numarası nesnesinden faydalanabilirsiniz. Bu şekilde her slaytta e, hangi numaraydı, neydi diye düşünmenize veya hata yapmanızı engellemiş olursunuz. E, bir sonraki e, videolarımızda artık Storyboard'a gireceğiz. Biraz daha gelişmiş özelliklerine bakacağız e, PowerPoint'in. E, daha zevkli olacak, emin olun. E, genel olarak basit hatlarıyla PowerPoint'i tamamlamış olduk. E, Storyboarding yani ileri seviye PowerPoint ile beraber e, artık PowerPoint'i sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, soru ve görüşlerinizi bana mail adreslerimden ulaştırırsanız yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.